Emniyeti ele geçiren örgüt, suç örgütü. Niye biz bu böyle bir başlık attık? Şundan dolayı. Şimdi biliyorsunuz Ayşe Ateş'in söyledikleri var. Ve Ayşe Ateş'in koruması sekize çıkarılmış hocam, aldığı tehditlerden dolayı. Peki Ayşe Ateş bu konuşmaları yaparken nereye hedef gösteriyor? Aslında M H P'ye hedef gösteriyor. M H P'de birileri Sinan Ateş'in öldürülme emrini vermişler, meseleyi takip etmişler ve bizzat kendi kanatlarının altında işlenmiş bu cinayet. Sadece Sinan Ateş mi? Hayır, bir sürü hadise var. Bir taraftan bunlar var, bir taraftan da işte emniyetin içerisine sızıp emniyette kendi adamları diyebileceğimiz adamlar dediğimiz insanlarla kaçakçılığı yönetenler, uyuşturucu kaçakçılığını, insan kaçakçılığını yönetenler, işte yurt dışından yasak bir şekilde ithal edilen ürünleri getirenler ve bunlara el konulduğunda da abilerini arayarak, işte yapıdan abilerini arayarak bunların önlerini açtıranlar, gözaltına alınıp da gözaltından serbest bıraktırılanlar, sadece gözaltı da değil, mahkemelerde yargılanıp tutuklanmasına hükmedildiği halde birkaç hafta birkaç ay sonra salıverilenler, bunların hepsi ama hepsi bir taraftan da bu yaşananlar, son günlerde yaşananlar, bir de şu fotoğrafla beraber mesele belki de noktalanmış oluyor. İşte bu şahıs Özel Harekat Başkanı olan Süleyman Karadeniz, kıymetli seyirciler. Süleyman Karadeniz işte on beş Temmuz'dan dolayı bir araya gelen partiler varmış. M H P'nin genel başkanının elini bakın nasıl öpüyor. Şimdi bu şahısın üzerinden bir taraftan da tartışmalar yapılıyor. Onlardan bir tanesi de bir yazı yazan isim de hemen onu da hemen ekrana getirmiş olalım. Timur Soykan. Timur Soykan'ın Soykan'ın bir yazısı var. E, polis el öpünce diye başlıyor. Diyor ki on beş Temmuz'da Bahçeli Özel Harekat Başkanlığı'nı ziyaret etti. Başkan Süleyman Karadeniz Bahçeli'yi elini öperek karşıladı. Bu fotoğraf parti devletinin simgelerinden biri oldu. Devlet kurumlarının askerin ve polisin siyasetin hizmetine girmesinin sonuçlarını Sinan Ateş cinayetinde görüyoruz. Cinayeti azmettirmekten yargılanan eski Ülkü Ocakları yöneticisi Tolgahan Demirbaş, Ateş'in öldürülmesinden önce Ankara Cinayet Büro Komiseri olan Mustafa Ensar Aykal'dan emniyetin kapalı sistemindeki kişisel verileri alıyor. Bu bilgiler Tolgahan Demirbaş'ın Telefonundan silinmiş, mesajların bilirkişi tarafından geri getirilmesiyle elde edilmiş. Mesajlar Emniyet Müdürlüğü'nün ülkü ocaklarının arka bahçesine dönüştüğünü gözler önüne serdi. Neler var konuşmada hocam? Çok vahim. Şimdi diyor ki bu çok vahim tabloyu ortaya koyalım. Yazıyı aynen e, Timur Soykan'ın yazısından okuyorum. Bir Gün Gazetesi'nden. E, ekrana getireyim onu da inşallah. Timur Soykan yazısında diyor ki bu çok tahim, e, vahim tabloyu örneklerle ortaya koyalım. on dört Kasım iki bin yirmi birde Tolgahan Demirbaş telefonunda Cinayet Büro Komiser Mustafa Aykal diye kayıtlı kişiye abi sana yine işimiz düştü de diye mesaj gönderiyor. Devamındaki mesajlar şu anda ekranda. Mustafa Ensar, ne demek başkanım söyle sıkıntı yok. Tolgahan Demirbaş, herhangi bir işlem yapmayacağız ama telefonu kapatan birisi var. Alternatifleri adres veya varsa mevcut numarası lazım bana da. İsmi de lazım. Mustafa Ensar, at reis numarayı bakalım hemen. Tolgahan Demirbaş, lastikçi A diye kayıtlı bir numara gönderiyor ve devam ediyor. Adres isim varsa açık telefon, eşi vesaire sana zahmet reis. Mustafa Ensar, estağfurullah reis baktırıyorum şimdi diyor. Bu mesajın ardından Cinayet Büro Amiri Mustafa Ensar Aykal bu kişinin bir fotoğrafını gönderiyor. Eleman bu mu reis diye soruyor. Fotoğrafı indiren polis memurunun belli olmaması için uyarıda bulunuyor. Mustafa Ensar, fotoğrafın üstüne sicil var yalnız onu bir yerde paylaşmayalım diyor. Tolgahan Demirbaş, evet abi bu diyor. Mustafa Ensar yazışmanın devamında bu kişinin adı, soyadı, doğum tarihi, nüfusa kayıtlı olduğu yer, adresi, araç plakası, modeli, T C kimlik numarasını gönderiyor. Yazışma şöyle devam ediyor. Tolgahan, abi ne ayak bu? Mustafa Ensar, kaydı falan var, birkaç tokatçılık yapmaya çalışmış. Tolgahan, reis bunu nerede bulurum ben, evli falan mı? Mustafa Ensar, eşini de atıyorum şimdi diyor. Hocam, Mahmut hocam, yani böyle devam ediyor. Emniyette çalışan bir memur, devlet memuru. Hani cemaate hep diyorlardı ya, abilerinden emir alıyorlar falan diye. İşte kimlerden, kimlerin kimlerden emir aldığının en iyi göstergesidir bu. Devleti ele geçiren M H P suç örgütünün bir ispatıdır bu yazışmalar. Buyurun hocam. Emniyeti ele geçiren örgüt.
Ya bu yazışmaya da gerek yok aslında. Hani e, Sinan Ateş'in öldürülmesinde de aynı şey oldu biliyorsunuz. Sinan Ateş'in öldürmek için yine emniyet istihbaratından işte bulunduğu noktayı aldılar, takip ettiler filan. Yani kendi adamlarını bile öldürmek için e, bunları yapıyorlar. Emniyet, emniyet üreten değil, suç üreten, suçluları koruyan, suçlulara data temin eden. Burada ne var? Gördüğümüz şey, suçlulara data temin ediyor. Yani cinayet işleyecek birisine, suç işleyecek birisine Datalarını veriyor onun.
Evet.
E, o dataları.
Eşinin eşine varıncaya kadar bilgileri veriyor.
Evet ve bunu yani sadece burada değil. Bunu biz gördük. Devlet Bahçeli bizzat bugün iktidarın ortağı olarak kaç tane mafya babasını meclisten, parlamentodan yasa çıkarttırıp af yasaları çıkarttırmadı mı? Yani Alaaddin Çakıcısı'ndan e, bilmem kimlere kadar defalarca, bir defa da değil. Son beş altı yılda kaç af çıkardı? Bu afların tamamı da adi örgütler, yani insanları soyan, malına çöken, uyuşturucu kaçakçılığı yapan çeteler ve çete liderleriyle ilgiliydi. Onları çıkarttı. Bu devasa zaten müthiş sansasyonel. Sonra o adamlar gittiler, Devlet Bahçeli'nin elini öptüler. Makamında ziyaret ettiler. Yani Devlet Bahçeli ve M H P bugün A K P'nin izniyle tabii. Bu sadece M H P'nin şeyi değil, hep şunu söylüyorum. Yani Devlet Bahçeli ve M H P bu kirli çarkın küçük işlerini yapan, asıl daha büyük işlerini yapan, bunu delege eden, dağıtan A K P'dir. Erdoğan'ın ve A K P'nin izniyle tamamen böyle şebekeleşmiş bir e, yapı haline getirdi devletin kolluk güçlerini. Jandarmasını öyle, polisini öyle, yargısını öyle. Bugün herhangi bir suçlu niye bu kurt işaretini yapıyor? Hatta geçen mevzu bahis oldu şeyden sonra dedik, Kolombiyalı uyuşturucu tacirleri bile bunu yapıyor.
Evet.
Niye yapıyor? Çünkü bunu yaptığın zaman emniyetin Türkiye'deki kolluk güçlerinin koruması altına giriyorsun. Bunu yaptığın zaman suçların düşüyor. Bunu yaptığın zaman bütün datalar sana akıyor. Çünkü emniyetin içinde müthiş bir M H P odaklı ve ee, eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar odaklı. Onu da unutmamak lazım. Bir tarafta Mehmet Ağar, M H P kadar ağırlığı olan bir adam. Biliyorsun Türkiye'nin en kirli adamı, yani ne yaptığı belli olmayan. Mehmet Ağar'ın bir de şahsına bağlı polisler var. Yani M H P'ye bağlı bir polisler var. Onlar ayrı problem dediğiniz gibi. Bir de ayrıca Mehmet Ağar'ın kendisinin bizzat memleketinden, Malatya'dan, oradan buradan polis yaptığı ve kademe kademe belli stratejik noktalara getirdiği, kullandığı Mehmet Ağar polisleri diye bir kavram var bir de. Yani düşünün nasıl bir çadır devleti. Yani bu anca Afrika'nın aşiretlerle yönetilen devletlerinde bu olabilecek bir şey. Onlarda bile olmayacak bir şey. Türkiye Cumhuriyeti'nin bugün yargısı, emniyeti, kolluk güçleri bu halde. E tabi buradan bir adalet çıkmasını bekliyor vatandaşlar. Bir huzur çıkmasını bekliyor. Mümkün değil. Suç ve suçlu üreten bir rejime dönüştürmüş durumda M H P ile A K P Türkiye Cumhuriyeti'ni. Gelinen nokta bu.
Hocam bu yapı, evet on beş Temmuz'un meyvesi sonucu.
on beş Temmuz'un meyvesi bu.
Bu yapı tabii M H P işte emniyette yuvalanmış durumda, tam tabirle çöreklenmiş durumda ve emniyetin üzerinden de Türkiye'yi manipüle ediyorlar. Yani sınırları aynı şekilde nasıl kullandıklarını vesaire çıkan dosyalardan görebiliyoruz. Çıkan olayların yargıya yansıyan kısmından görebiliyoruz, öğrenebiliyoruz. Bir taraftan da A K P'nin çöreklenmiş olduğu bir ülke bürokrasisi var. Bu çöreklenenlerle beraber ülke bürokrasisi, Türkiye Cumhuriyeti bürokrasisi nereye doğru daha fazla evrilebilir, nereye doğru gidebilir, daha ne kadar kötüleşebilir? Bunu anlatın, ondan sonra noktaya koyalım hocam.
Yani şöyle, hafızalarımız biraz elli yaş üstü olanlar yokladığında aslında seksenden önce de böyleydi emniyet. Emniyetin içinde solcular, sağcılar vardı. Bütün emniyetin e, personelinin önemli bir kısmı, yani hepsini töhmet altında bırakmak olmaz. Suç şebekeleriyle işbirliği yapıyordu. Sınır karakollarında asker olmak veya stratejik noktalarda emniyetçi olmak eşittir para kazanmanın yoluydu. Akarken doldurmak. Bunu nasıl yapıyor? Suç örgütleriyle işbirliği yaparak, rüşvet alarak yapıyor idi. Uzunca yıllar böyleydi bu Türkiye'de. Nitelikli insan yoktu buralarda. Sonra doksanlardan iki binlerden sonra düzgün insanlar buralara girmeye başladı. İşte o FETÖ dedikleri, bugün töhme, itham ettikleri, tukaka ettikleri insanlar buralarda polisin içinde, bürokrasinin içinde bir seviye getirdiler. Bu e, suç şebekelerine yer vermediler. Onlarla gerçekten mücadele etmeye başladılar. Mehmet Ağar polisliği dediğimiz suç üreten bu polisliğin alanını daralttılar. E on beş Temmuz'dan sonra bunlar tasfiye edildi. Dolayısıyla ne oldu? O eski şebekelerin hepsi bütün suç örgütleriyle birlikte, networkleriyle birlikte tekrar ortaya çıktılar. Bunu bundan şikayet eden solcuların meselenin bu tarafını da görmesi lazım. Yani evet, cemaat e, kadroları bir suç işlediyse gerçekten, yasalara aykırı şeyler yaptıysa getirin bunu göz önüne, sorgulayın, eleştirin. Ama öbür taraftan da işte cemaatin yok edilmesinin bu kirli ortamı doğurduğunu da bir şekilde görmek ve itiraf etmek lazım. Yani o insanlar işte o on yedi yirmi beşi yapan polislerin ceplerinden evine ekmek getirecek para çıkmadı. Yedi sülalesini araştırdıklarında onların boynu eğdirecek bir şey çıkmadı. Hala da on yıldır hapisteler ve bir tane solcu da çıkıp bu polisler niye hapiste diye sormuyor. Ama neyi soruyorlar? Bu polisler niye el öpüyor? Niye emniyet bu kadar kirli? E sen temize sahip çıkmıyorsun ki ideolojik sebeplerle. İlkeli bir duruşun yok. Ondan sonra elbette Türkiye Cumhuriyeti toplum işte bu tür polislere maruz kalıyor.